Ben Elif Sude Erginbaş, İstanbul doğumluyum, 19 yaşındayım. Adım Elif Sude Erginbaş, 19 yaşındayım. İstanbulluyum. Ben spora 9 yaşındayken Vakıfbank Spor Kulübü'nde başladım. Bu konuda beni en fazla motive eden kişiler annemle babam oldu yani. Beni her gün antrenmana götürüp getirdiler, her gün kapıda beklediler falan. Yani beni en fazla motive eden kişiler annemle babam oldu. Yaklaşık 10-11 yıldır voleybol oynuyorum. Ben Koç Üniversitesi Medya ve Görsel Sanatlar bölümünü kazandım. Ama aynı zamanda Koç Üniversitesi'nde arkeoloji ve sanat tarihiyle çift anadal yapmak istiyorum. Ve asıl hedefim arkeolog olmak. Beni bu noktaya getiren kişi de kendisi çok fark etmese de babam oldu. Yani okuduğu kitaplar, tarihe olan ilgisi falan beni bu yöne çok fazla itti. Ben de bu alana ilgi duymaya başladım. Kendi kulüp takımımda genç kızlar kategorisinde 3 sene üst üste Türkiye şampiyonu olduk. Ayrıca U19 seviyesinde milli takımda ilk önce Balkan şampiyonu, ondan sonra dünya şampiyonasında 4. olduk. Benim istediğim arkeoloji alanı klasik arkeoloji. Bu da Yunan ve Roma tarihi ve onunla ilgili yapılan kazıları içeriyor. Yani hedefim klasik arkeoloji okuyarak Yunan ve Roma tarihine bir şeyler katmak. Peki sizce voleybol dalında kariyerime devam etmeli miyim? Sizce Koç Üniversitesi'nde medya, görsel sanatlar ve arkeoloji alanındaki hayallerimi gerçekleştirmek için devam etmeli miyim?
Bakanlığımızın öncülüğünde okul mu spor mu ikilemi sona eriyor. Milli sporcular kampüslerde yüksek öğrenimle tanışıyor.